Herkese selam, hepinize. Ben Milena. Bugün 6.1 yaması geldi ve sizinle beraber ilk kez ben de 6.1 yamasını inceleyeceğim bu videoda. Gece 3'e kadar bekledim. Gece 3'ten sonra oyuna girdim ama yama gelmedi arkadaşlar ya. Sonra sabah uyandım şu anda. Uyanır uyanmaz hemen videosunu çekiyorum. Ben de çok merak ediyorum bu yamada neler var. Hızlıca geçelim. Çifte Nova yaması çıktı diyor. Mücadelenin yıldızı yükseldi ve derecen arttıkça sayıları artan ödülleri ve yeni deneyimleri de beraberinde getirdi. Ayrıca maceracının yıldızı aydınlandığı zaman açılacak macera modu için beklemede kal diyor. Hemen etkinliğe git diyoruz. Etkinliği görüyoruz. Çifte Nova etkinlik kurallarını görüyoruz. Bir takım yıldızı parçacığı elde etmek için herhangi bir modda oyun oyna diyor. Takım yıldızı parçalarını kullanarak takım yıldızlarını aydınlatmamızı söylüyor. Daha fazla takım yıldızı aydınlatarak Çifte Nova oyun sonu performans ekranı, Çifte Nova ana ekran, arka planı ve başka ödüller elde et diyor. 4.17 etkinlik başladı. Yani Nisan 17'sinin etkinlik başladı diyor. Mücadelenin yıldızı, maceracının yıldızına enerji aktarımı başlıyor. Yani bu aslında işte morla mavi var ya. Bunlar işte sırayla başlıyor. 16.5 yani Mayıs'ın 16'sında da maceracının yıldızı tamamen aydınlatıldı ve macera modu karnavalı açıldı diyor. Temmuz'da yama sona eriyormuş. Çifte Nova yamasına git diyoruz. Ve buradan görüyoruz işte. Burada dediği şey oyun oynadıkça aydınlatacaksınız. Dereceliye git diyor mesela mücadelenin yıldızı. Dereceli ve efsanevi derece modlarında haftalık veya aylık ödüller eklenmiş. 5 dereceli oyun oynayarak sezon kostümleri kazanılabilir diyor. Oyuncular efsanevi derecede karşılaşmalarda sergiledikleri performansa göre efsanevi enerji kazanır. Bu enerji oyun sonunda efsanevi derece puanına dönüştürülüyormuş. Gayet güzel. Bir dereceli oyunun kazandığında yükselen yıldız ilavesini tetikleyerek veya dereceli damga takviyesi kartı kullanınca ilave dereceli damgası kazanabilirsin. Mağlup olursan iş bitirici ve Galio'nun kalkanı sana damga koruması sağlar. Yani daha hızlı bir şekilde dereceli kasabilmenizi sağlamak için böyle bir şey yapmışlar. Bu mod daha açılmadı. 16 Mayıs'ta açılacak. Hemen buradan çıkıyorum ve buradan ödülleri görüyorsunuz. Şöyle bir ana ekran var. Çift Nova hemen açılsın. Bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel. Sonrasında böyle bir süs ve yine Şöyle bir profil görüyoruz. Sonrasında oyun sonu performansı, pardon, Nova Kümesi adında 30 koleksiyon puanı var. Çok böyle hani belli olmuyor ama ışıltılar gözüküyor. Efekt kalitesi arttıkça da daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Ve burada kartlar var. Altın kart paketi ve çerçeve görüyorsunuz. Şöyle güzel tatlı bir çerçeve. Ben çok beğendim. Alırsam kullanırım. Hız kesmeden devam ediyoruz. Büyü Gücü adında bir etkinlik geldi. Ryze'ın etkinliği. Buradan bakalım neler elde edebiliyoruz. Buradaki görevlerden 500 mavi öz, 200 yoğunlaşmış öz elde ediyoruz. Diyor ki Ryze'ın şampiyon rehberini inceleyerek ilave ödüller kazan diyor. Ryze'ın 3 günlük deneme kartını veriyor bize. Burada mücadele ve günlük görevler olmak üzere böyle görevler olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da tamamladıktan sonra Ryze'ın şöyle bir emojisine sahip olacaksınız. Bu brokoli mi adında. Sonra şurada da bir önemli anlar videosu var. Faker'ın Ryze'ı anlattığı videoyu burada görüyorsunuz. Ryze'ı tanıtıyor. Oynanışını gösteriyor. Hemen biz de şöyle kısaca izleyelim. İlerletebiliyor muyuz bilmiyorum ama ilerletirsek güzel olur. Çünkü çoğunuzun bu videoyu izlediğini düşünüyorum. Bence şu anda izlemeye gerek yok. Buradan bakalım Ryze'ın bir Ryze'ı o çekilişten elde edebiliyormuşuz ama ben mavi özle açacağım, hiç uğraşamayacağım. Yine Ryze'ı da inceleyeceğiz hızlı bir şekilde. Hemen gelmişken Ryze'ı da inceleyelim. Burada görüyorsunuz %0, yani yetenek gücüne göre %10 artıyor. Manası kazanır. Ryze'ın yetenekleri ilave manasına bağlı olarak fazladan hasar verir diyor. Yani manası ne kadar artarsa yetenek gücü de artıyor arkadaşlar. Q'suna geldiğimiz zaman aşırı yük. 5 saniye bekleme süresi olduğunu görüyorsunuz ve büyü hasarı veriyor. Pasifi rün hapsi ve büyü akışı aşırı yükün bekleme süresinde yeniler ve 4 saniyeliğine bir rün yükler. En fazla 2 rün diyor. Büyü dalgası da aktifi, isabet ettiği ilk rakibe 90 büyü hasarı yetenek gücüne göre artacak şekilde %50 artıyor ve yine burada mana artışına göre %2 ilave mana görüyorsunuz. Veren bir enerji dalgası gönderir. Hedefin üstüne akı damgası varsa bu damga tüketilerek aşırı yükün %25 daha fazla hasar vermesini ve yakınındaki akı damgasıyla işaretlenmiş rakiplere sekmesini sağlar diyor. Rün hızı yine aktifi. 2 rün yüklendikten sonra Ryze onları serbest bırakarak 2 saniyeliğine %30 ilave hareket hızı kazanır ve canavarlara %40 hasar verir diyor.
W yeteneğine geldiğimizde rün hapsi yeteneğini görüyoruz ve rün hapsi yeteneği yavaşlatma ve kontrol sağlıyor. Rakiplere 70 büyü hasarı veriyor ve onları 1,5 saniyeliğine %50 yavaşlatıyor. Burada da rün hapsi yeteneğini görüyorsunuz ve W'sunda yavaşlatma ve kontrol sağlıyor. Rakiplere 70 büyü hasarı veriyor ve onları 1,5 saniyeliğine %50 yavaşlatıyor. O yüzden W'yu yememeye dikkat edin. Hedefin üstünde akı damgası varsa tüketilir ve rün hapsi hedefini yavaşlatmak yerine sabitler diyor. E'sine geldiğimiz zaman büyü akışı yine büyü hasarı veriyor. 80 büyü hasarı veren ve hedef ile yakınındaki rakiplere 4 saniyeliğine akı damgası uygulayan bir küre gönderir diyor. Rakibin üstünde hali hazırda akı damgası varsa süresi yenilenir ve yakınındaki rakiplere seker. Biraz brandimsi bir hava aldım Ryze'dan. Mekan sapması. Bunun 115 saniye bekleme süresi var. O yüzden iyi bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim size. Birinci seviyede 115 saniye iken ikinci seviyede 100 ve üçüncü seviyede 85 saniye oluyor. Yani oldukça yüksek bir bekleme süresi var ultisinin. Burada pasifi aşırı yükün akı damgasına sahip hedeflere yönelik hasar ilavesi artarak %50 olur. Aktif hedef konuma bir geçit açar. 2 saniye ardından geçitin yakınındaki takım arkadaşları ve dost minyonlar bu konuma ışınlanır ve 2 saniyeliğine %35 hareket hızı kazanır. Işınlanmanın ardından Ryze'ın temel yeteneklerinin bekleme süreleri sıfırlanır diyor. Ryze hareketsiz bırakılırsa veya havaya savurma, geriye savurma ve sersemletme gibi kitle kontrolü etkilerine maruz kalırsa geçit iptal edilir diyor. Yani Ryze geçit açtığında onu ya hareketsiz bırakacaksınız ya havaya savuracaksınız. Mesela Yasuo Q'suyla ya da Poppy'nin ultisiyle geriye savurma diyor yine. Onu kullandığımızda sersemletme diyor. İşte Leona olabilir mesela. Bu tarz şampiyonlar bunu kullandığı takdirde ultisini bozabiliyorsunuz. Ve Ryze için aslında bu kötü bir durum oluyor. Şimdi Ryze'ın zorluk seviyesi 2 seviye. O yüzden bu şampiyonunda birazcık ustalaşmak gerekiyor oynayabilmek için. Evet, şimdi Ryze'ın hangi kostümü geldi? Ruh dövüşçüsü Ryze kostümü geldi. Burada da gördüğünüz üzere. Hemen şöyle de pozunu görüyorsunuz Ryze'ın. Ve burada dövüş çılgınlığı adı altında şöyle bir profil geldi. Irelia'nın profili. Buradaki ruh dövüşçüsü kostümlerini topladığınız takdirde Irelia'nın bu profiline sahip olabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Irelia'nın kostümüne. Herkes meraklı, bunu bekliyordu. Özellikle Irelia main'ler şu anda 800 turuncu çekirdekten satışa çıktı. %20 indirimle 1000 çekirdek olarak geldi aslında. Şu anda da indirimli. İndirimli şekilde almak istiyorsanız arkadaşlar Şu anda alabilirsiniz. Irelia'nın kostümü bu şekilde. Aşırı tatlı gözüküyor bu arada. Aşırı güzel gözüküyor. Bir yandan KD All Out havası da aldım bu kostümden. Çok güzel gözüküyor. Kostümü şöyle incelediğimiz takdirde Irelia'nın saçlarının burada mor, pembe, mavi tonlarında olduğunu ve kıyafetinin mavi tonlarına sahip olduğunu görüyoruz. Yine botları da o şekilde ve çok güzel gözüküyor. Şöyle görebilirsiniz. Aşırı iyi bir kostüm. <laughs> Irelia mainler umarım bu kostüme sahip olabilirler. Şöyle gösterelim pozlarını. Otoriter pozu bu şekilde ve ölümcül pozu bu şekilde aşırı havalı gözüküyor. Evet, Irelia'yı da inceledikten sonra diğer gelen etkinliklere geçebiliriz artık. Burada yine Wild Rift kartı geldi. Hızlı bir şekilde Wild Rift kartını açalım. Twisted Fate'in kostümü Wild Rift kartı ile geldi. Yine yeni bir savaş arması geldi. Geri dönen Wild Rift kartı kostümlerini de burada görebiliyorsunuz. Zaten uzun uzun bir önceki videoda Wild Rift kartını incelemiştim. O yüzden burayı çok uzatmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bedelsiz ödüllerimiz aşağıda gözüktüğü şekilde ve Wild Rift kartı da bu şekilde gözüküyor. Ryze'ın bir profili, çerçeve, kostüm pozu, sandığı, Twisted Fate'in bir emojisi, Ryze'ın bir emojisi. Sonrasında da diğer <laughs> videoda yanlış söylemişim. Şurada Nocturne'ın emojisi vardı. <clears throat> Şu sanırım. Yok, profiliymiş. Sorun değil. Şöyle tatlı bir çerçeve görüyoruz burada yine. Hemen açalım. Seçkin olanını açıyorum arkadaşlar. Onayla. Hemen kostüm sandığını da açacağım. 22. seviyeye atlamış olduk ve savaş armasını elde ettik. Diğer karttan gelen XP'leri de bastıktan sonra ödüllerimizi toplayalım. Şimdi kullan diyorum. Hepsini kullandıktan sonra 25. seviyeye ulaşmış oluyorum. Onayla dedikten sonra hemen ödüllerimi buradan topluyorum ve tabii ki kartlar geldi. Umarım yeni sezon gelmiştir. Toplanan efsanelerde ki geldi herhalde. Çünkü burada yeni kartlar görüyorum. Bende olmayan kartların olduğunu görüyorum burada. Twisted Fate'in de kostümüne hemen sahip oldum. Evet. Harikalar kasabası Twisted Fate. Onun dışında diğer ödüllerimizi elde ettik, onayla dedik. Hemen şöyle toplanan efsanelerin yeni kısmını da incelemek istiyorum. Burada koleksiyon ödülü birinci evre A diyor. Burada sandıklar görüyorum. Bu sandıklar ne işe yarıyor çok merak ettim. Özel kostüm renkleri, 30 turuncu cevher, özel yoldaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan hızlıca bunları toplayayım. Ondan sonra geçeyim hemen incelemeye.
Evet, kartlarımızı topladık. Güzel. Şu anda gördüğünüz üzere geçen sefer elde ettiğim kopya kart mutlaka kristale dönüştürülür diyor. Elimde bir tane kristal varmış. Hepsini işle dediğim takdirde şunları sanırım işleyebiliyorum. Anladım. Bu şekilde bir şey yapmışlar fazladan kartlar için ve burada koleksiyonunda destansı kostüm deneme seçimi sandığı gelmiş. Gayet güzel. Kostüm denemeleri gelmiş. Sonrasında bakıyorum sürpriz sandık diyor. Sürpriz sandığın içerisinden yoğunlaşmış öz çıkıyormuş arkadaşlar. Sonrasında neler var burada? İlerlediğimiz takdirde birinci evre B'ye geldiğimizde burada harika cevher elde ettiğimizi görüyorsunuz. Ve yine burada sürpriz sandık var 4 adet. C evresine geldiğimizde de turuncu cevher elde ettiğimizi görüyorsunuz. Ve yine sürpriz sandıklar var burada. Burada yine kartların olduğunu görüyorsunuz. Evre ödülleri kısmına geldiğimiz zaman zaten yine geçenki evre gibi gözüküyor. Markete geldiğimizde ise Tristana'nın şöyle mavi renginin bu evrede bulunduğunu görüyorsunuz. Hemen bunu da inceleyelim. İlk orijinali bu. Mavi rengi de bu, bence aşırı tatlı gözüküyor bu arada. Tristana'nın bütün kostümlerini çok seviyorum. Burada deniz mavisi kostümü var. Deniz mavisi rengi. Burada kıyafeti yeşil, saçı yeşil. Daha böyle farklı bir tonda ve şapkasının mavi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gece mavisinde de kıyafetinin daha karanlık ve saçının pembe olduğunu görüyorsunuz. Şapkası da siyah bir penguen. Her rengi bence çok tatlı. Ve burada efsanevi ayıcık görüyorsunuz. Yoldaş. Bunu da kullanabilirsiniz. Sonrasında burada turuncu cevher görüyoruz yine. Özel kostüm seçimi sandığı, tarayıcı görüyorsunuz. Yine aynı ödüller burada da var. Dedektif Penguş gelmiş buraya yeni olarak. Renk küresi bileti. Aslında geçenlerde tarayıcı yoktu. Tarayıcı eklenmesi güzel olmuş. Mesela buradan hemen mavi özde bir tarayıcı elde edebiliriz. Sonrasında tabii ki burada yoğunlaşmış özütle elde edebileceksiniz. Hava elçisi kişiselleştirme içeriği seçim sandığı. Burada hava elçisi görselleri gelmiş. Şöyle görebiliyorsunuz. Emojiler bunlar. Emoji alabiliyorsunuz yeni emojilerden. 2000 yoğunlaşmış özüte. Onun dışında neler var bakalım, farklı bir şey var mı? Öne çıkan içerik sandığı. Bunlar gelmiş. Seçimli sandık var. Buradan bunu alabiliyorsunuz.
Başka da bir şey göremiyorum. O ne? Yoğunlaşmış özütle mavi öz alabiliyormuşsunuz. Sanırım o da yeni hesaplar için bir şeydi. Şimdi hemen şöyle etkinlik kısmına geçelim. Buradan artık en iyi de alacağım yarın. Sonrasında bir diğer gelen yeni özelliğin artık liglerin böyle daha kalın bir fontta ve daha açık bir beyazla gözüktüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Üstatlık, ustalık, elmas da gözükmüyor sanırım öyle bir şey. Şampiyonluk. Burada mesela Sliv var. Sliv'in şöyle profiline baktığımız zaman şampiyonlukta 11 damga olduğunu görebiliyoruz da logonun yanında gözüküyor bu damga. Şöyle bir profiline girebiliriz. Herhangi bir değişiklik yok gibi onda. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şuraya da girmek istiyorum. Ziyaret etmek istiyorum. Efsane derece modu açıldı. Şöyle efsanevi dereceliye girdiğiniz zaman zaten yine şampiyon puanı, koridor puanı, çok yönlük ustası burada görebiliyorsunuz. Buraya gelmesi çok daha iyi olmuş. Dereceli kısmına geldiğiniz zaman burada yine şampiyonların puanını görebiliyorsunuz ve buradan da mağazaya girebiliyorsunuz. Dereceli mağazasına. Oyunculara karşı 5'e 5 vadi ana mod şeklinde yapmışlar ve bunları alt alta koymuşlar. Bence çok güzel olmuş. Sonrasında burada macera modu görüyorsunuz. Macera modları bizim işte aram, ultra, rekabet faktörü, düello, yapay zekaya karşı modlar gibi modların olduğunu burada görebilirsiniz. Ve bu arada Urf geldi. Urf severler için ve burada özel oyunların bulunduğu kısım var. Gelelim şimdi paketlerin olduğu kısma. Ruh dövüşçüsü mega paketi geldi. Burada bütün ruh dövüşçüsü kostümlerine, çerçevelerine, her şeyine burada sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar bu paketi aldığınız takdirde. Ama tabii ki her zamanki olduğu gibi burada yine bir gacha görüyoruz. Onun dışında da Wild Rift kartı için burada bir ışık yanıyor. Şimdi ruh dövüşçüsü gaçasına geldiğimiz takdirde burada ruh dövüşçüsü kostümlerinin 130 çekirdekle alınabildiğini görüyorsunuz. Tabii ki tek açılımda kostüm atması birazcık şans ama neden olmasın, atabilir. Ve burada Wukong'un bir emojisini görüyorsunuz. Muz yediği, böyle yanaklarını şişirdiği tatlı bir emoji görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, gaçaya geri dönelim. Gaçada tabii ki tamamen şans işi bu kostümleri çıkarabilmek. Kimisi çok daha az açılım yaparak çok daha fazla kostüm çıkarabiliyor. O yüzden eğer şanslı olduğunuzu düşünüyorsanız açabilirsiniz ama yine her türlü normal satın alımdan daha uyguna geldiğini söyleyebilirim. Burada ruh dövüşçüsü Garen için renkler geldi. Hepsini tamamlayabilmek için 2400 çekirdeğe Alabilirsiniz burayı. Şimdi şöyle. Bu ruh dövüşçüsü Garen'in asıl rengi gördüğünüz üzere. Bu beyaz rengi, beyaz rengiyle arasındaki fark şu. Kolundaki bu şey sarı, saçı kahverengi gibi renk farklılıkları var. Silahı yine aynı şekilde. Sonrasında burada kırmızı rengini görüyorsunuz. Sanırım evet, beyaz renginde renk efekti farklı oluyor. Burada kırmızısını, siyahını, sarısını, inci beyazını, yeşilini ve turuncusunu görebiliyorsunuz. Yine Garen main'lerin kullanabileceği bir etkinlik olmuş. Bu etkinliği kaçırmayın derim sizin için. Evet, onun dışında herhangi bir yeni kostüm yok. Ruh dövüşçüsü kostümleri geldi. Şimdi renk çekilişi 2400 çekirdek yeni demiş. Burada yeni olarak neler var bakalım. Emojiler, çerçeveler. Onun dışında pek bir şey yok. Buraya yine mağazaya geldiğimizde pozlar, aksesuar. Diğer kısmına geldiğimizde ise renk bileti, anahtar gibi şeyler görüyoruz. Kostüm rengi başka bir şeye gelmiş mi? Onlara bir bakalım. Şu anda benim bildiğimin dışında Sivir'e gelmiş. Sivir'in böyle renkleri var arkadaşlar. Yine burada tek alımda 2400 çekirdeği alabiliyorsunuz. Yani tek tek gidip renk küresi bileti almanız yerine bu şekilde bir şey yapmışlar. Sivir'in renklerine bakalım. Burada mor. Sonrasında burada daha böyle siyah, mavi, yeşil, sarı ve kırmızı renkleri bulunuyor. Evet, şimdi hemen Badr kartından aldığım kostüm sandığını açmak istiyorum. Önce şuradaki zafer takviyesi paketlerini açıyorum. Sonrasında mavi öz paketini açtım. Burada tarayıcım var elimde. Kostüm pozu seçim sandığı. Buradan istediğimiz kostümü seçebiliriz. Bundan hemen geri döne tıklıyorum. Görev atlama bileti, şampiyon pozumuz seçim sandığı. Hemen bundan her zaman yaptığım gibi bizde var olanı seçiyorum ve burada artık yoğunlaşmış özüt olarak elde ediyoruz. Eskiden para paraydı. Şu anda para para çok fazla çıkmıyor ama 500 yoğunlaşmış özüte dönüştü kendisi. Burada rol seçim sandığı görüyoruz. Mid lane seçeceğim. Hemen bakalım nasıl bir kostüm bizi bekliyor. Evet, Orianna'nın havuz partisi kostümü çıktı. Güzel. Orianna oynadığım bir şampiyon olduğu için sevindim açıkçası. Gayet iyi.
Evet, şimdi asıl gaçaya geliyorum. Hemen şöyle gaçayı birazcık açacağım. 10 kutu kadar açabilirim diye düşünüyorum. Hemen tek tek açmaya başlayacağım arkadaşlar. Devam et. Tekrar açtım. Tekrar alacağım. Tekrar açtım. Bu üçüncü açılım. Dördüncü açılım. Beşinci açılım. <laughs> Hadi. Altıncı açılım. Yedinci açılımda verdi. Bakalım nasıl bir kostüm verecek. Hemen Ryze'in kostümünü attı. <laughs> Birazcık kazık mı yedik sanki? <laughs> 7. açılımda verdi. Yani 910 çekirdeğe geldi. 890 çekirdekti. Neyse olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ryze'ı aldık. Zaten bunun dışında da ben Lucian'ın kostümünü almayı düşünürüm. Ama bilmiyorum ya. Lucian'da da efsane bir kostüm var ama çok fazla Lucian oynamıyorum. Burada yine bu sandığımda olmuş. Hemen bunu da açalım. Evet, Trine Demir. Evet, bu geldi. Çok da güzel bir şey değil. Şu an <laughs> mutlu olmadım. Yediğim kazıktan sonra kendime gelemedim galiba. <laughs> Evet. Burada Ryze'in kostümünü görüyoruz arkadaşlar. Ryze oynayacağım ama bu videoyu artık daha fazla uzatmak istemiyorum. Ryze oynadım. Başka bir videoyu sizinle paylaşacağım. Bu video buraya kadar da izleyen herkes için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gelecek videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Wild Rift karşı çekilişi yapacağım. Wild Rift karşı çekilişine katılabilmek için kanalı takipte kalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
You feel funky to me. You feel funky to me. You feel funky to me. Come on. You feel funky to me. You feel funky to me.